Bu eleştiriler haklı mıdır? İran Nasrallah'tan vaz mı geçmiştir? Bu ölümün arkasında ne var? Göz göre göre gelen bir komuta kademesi suikastleri var çünkü İran bu işin neresinde?
İşte, tabii burada farklı pencerelerden baktığınız zaman İran her yönden eleştirilebilir bir ülke. Çünkü İran Orta Doğu'da genel olarak baktığınız zaman 2010'lu yıllardan itibaren bölgede hatalarını hatalarla telafi eden bir ülke. Dış politikada bu. Dış politika, İran'ın dış politikadaki övündüğü tek başarısı Lübnan'daki Hizbullah'ın askeri ve siyasi olarak Lübnan coğrafyasında bulunması. İran halkına anlatılan Tahran yönetimi tarafından en büyük dış politika başarısı bu. Ama İran eleştirilerinde şu göz ardı edilmemeli. Çok haklı eleştiriler de var. Örneğin Lübnan Hizbullah'ına yönelik Suriyelilerin katliamı meselesi dışında. Çünkü 2010'lu yıllardan itibaren Lübnan Hizbullah çok sayıda Suriyelinin ölümünden de sorumlu. Hem de işkenceyle, açlıkla, kuşatmada bırakarak çok sayıda insanın ölümünden sorumlu. Ama burada bir hafızayı tazelememiz gerekiyor. Çünkü İranlı General Kasım Süleymani'nin öldürülmesinden sonra İran'la Amerika Birleşik Devletleri arasında kurulan bir iletişim hattından bazı veriler var. Yani İran'ın dondurulmuş fonlarının serbest bırakılması, bu dondurulmuş fonlar dediğim 10 milyarlarca dolarlık bir fon. Yaptırımlardan dolayı, nükleer programdan dolayı ya da işte Hizbullah'ın terör örgütü kabul edilmesinden dolayı çeşitli yaptırımlara uğradı İran ve çeşitli ülkelerde milyarlarca dolarlık fonları var. Örneğin Kasım Süleymani'nin öldürülmesinden sonra 9 milyarlık bir fon Güney Kore'den serbest bırakıldı, İsviçre'ye gönderildi, İsviçre'den Katar'a gönderildi ve İran Merkez Bankası'nın hesabına bir şekilde iletildi bu para. Bunun gibi her İranlı generalin ölümünden ya da bu tip şahsiyetlerin ölümünden sonra İran bazı maddi ve manevi olarak söyleyebileceğim yaptırımların azaltılması gibi, Batı ile nükleer müzakerelerin Fransa üzerinden tekrar başlatılması gibi ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a daha ölçülü eleştiriler getirmesi gibi tehditlerinde bile örneğin hatırlayalım, İsrail'e saldırılarda İran bunun arkasında yok. İşte İran bu meselenin içinde değil açıklamalarını bizzat Amerikalı yetkililerin ağzından duyduğumuz zaman evet İran'ın bazı konularda rahatlıkla pragmatist bir devlet olarak pazarlık yaptığını söyleyebiliriz.
Siz şimdi şunu mu söylüyorsunuz? Nasrallah'ın ölümünün arkasından da İran bir şey aldı demek mi bu?
Ya çok iddialı olacak ama evet. Neticede Amerika Birleşik Devletleri ile direkt bir iletişim hattının olduğunu düşündüğümüz zaman ben her zaman söylediğim bir şey var. Bu tip gruplar Yemen'de, Irak'ta, Suriye'de neden kuruldu? İsrail'in olası bir işgali, Amerika Birleşik Devletleri'nin olası bir işgaline karşı İran anavatanının işgale uğramasından ziyade bu meseleyi Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da, Yemen'de halletmek istedi Tahran ve böyle bir dış güvenlik mimarisi kurdu. Buradaki maksat her şey feda edilebilir, her şey üzerinden de pazarlık da yapılabilir ama ana vatanına yani İran topraklarına herhangi bir nükleer tesislerine bir saldırı olmasın ve İran toprakları işgale ya da saldırıya uğramasın. Artık bunun da aksini iddia edebilecek bir durum yok. Çünkü göreceğiz gene Nasrallah'ın öldürülmesinden sonra gene sembolik, sınırlı olursa o da tabii. Ben onun da olacağını sanmıyorum. Çünkü biraz önce Tahran'dan bağlanan arkadaşımızın İran Büyükelçisi'nin Birleşmiş Milletler'e sunduğu mektupta bir paragraf var ki evet işte Büyükelçilikleri İran'ın tehlikede, lakin orada bir paragraf var. Bölgede özellikle Lübnan'da acil bir ateşkes çağrısı yapılması için İran Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acil toplantıya çağırdı. Şimdi hem Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acil toplantıya çağıran bir İran'ın Nasrallah'ın intikamını alması vesaire bunlar pek inandırıcı gelmiyor. NASRALLAH İran vatandaşı da değil. O yüzden bir tane dün o Beyrut'ta Suriye ve Lübnan'dan sorumlu devrim muhafızlarının bir komutanı öldürüldü. Hani bunun intikamını alır mı derseniz ben onu da düşünmüyorum. Çünkü Kasım Süleymaniye'nin intikamını almayan bir İran'ın Yemen'den işte atıyorum pardon Lübnan, Suriye'den sorumlu bir generalinin öldürülmesi intikamını alacağını hiç sanmıyorum. Bu yüzden o 21 günlük ateşkes meselesiyle İran Orta Doğu'da farklı bir politikaya gidiyor artık birkaç gündür. Yeni bir sayfa açıyor. Reformist diyebilirsiniz, reformcu diyebilirsiniz. Ama İran kısa ve orta vadede değişmeye başlayacak. Bunu da ilk haberde söyleyeyim.
O zaman şöyle bir İran mı göreceğiz? Vekil güçlerin etkisinin azaldığı bölgede Hizbullah'ın, Husilerin, diğer bölgedeki bunun uzantılarının, bunların etkisinin azaldığı, Pezeşkiyan dönemiyle birlikte daha batıya yüzü dönmüş, ambargoları azaltmaya çalışan, oradaki insanların işte elektrik, su sıkıntıları, geçim sıkıntıları vesaire biraz bu iç meselelere yoğunlaşıp yurt dışındaki fonlarını aktif hale getirip İran Merkez Bankası'na bu paraların hazineye aktarılması, yaptırımların da yavaş yavaş kaldırılması.
Evet, doğru. Doğru. Evet. Yaptırımların da kaldırılması kademeli.
Yani biz artık İran yaptırımlarının yavaş yavaş kaldırılacağı bir yeni döneme mi giriyoruz demek bu?
Şöyle 50 gün kala Amerikan başkanlık seçimlerine 50 gün, yaklaşık 50 gün kala İran hiçbir saldırıda bulunmayacak. Çünkü burada açık söylemek gerekirse benim edindiğim intiba İran ABD başkanlık seçimlerinde Kamala Harris'i destekliyor. Çünkü desteklemesinin sebebi de nükleer müzakerelere Kamala Harris'in daha sıcak bakması ve bunun müzakereler yoluyla halledilebileceğine inanması. Ama şu an İran'ın olası bir askeri pozisyonu Alacağı bir hamle, yapacağı bir hamle Trump'ı güçlendirir ve bir anda ABD başkanlık seçimlerinin seyrini etkiler. Ve bu sefer Trump iktidara gelirse evet İran'ın havadan bombalanmasını bırakın, nükleer tesislerinin İsrail ile beraber Amerika eliyle yerle bir edileceğini öngörmek tabii ki mümkün. Bu yüzden 50 gün içerisinde ABD başkanlık seçimleri öncesi bu yüksek perdeden tehditler, yüksek tonlu işte askeri hareketler, posterler, videolar vesaire, bunların dışında İran hiçbir adım atmayacak. Atamaz da, çünkü İran'ın çıkarları gereği Kamala Harris'in müzakereci olmasından dolayı sandalyeye oturması. Bunu bozacak hiçbir harekette bulunmayacak İran.
Peki, dolayısıyla şunu anlıyorum sizin söylediğinizden. Yine bu yapılan yorumlar da aynen bu şekilde. İran aslında bu zamana kadar neden bir karşılık vermedi? Çünkü nükleer üzerinde çok ciddi bir çalışması var ve bunun engellenmesini ya da bunun bir zarar görmesini istemiyor.
Çok affedersiniz, bunu da herhalde ilk defa televizyonlarda söylemiş olacağım.
Hı hı.
Artık bu İran'ın Şii projesi, Şii Hilali projesi de çöpe gitmiş durumda. Artık önümüzdeki dönemde göreceğiniz ulusal Şii projeleri göreceksiniz. Yani Irak'taki Şii milis gruplarının tamamen siyasete adapte olduğu, silahları yavaş yavaş bıraktığı, Suriye'de Suriye Hizbullah'ın, Lübnan Hizbullah'ın Suriye Hizbullah'ı olarak isim değiştirerek o çatı altına girmesi, silahları yavaş yavaş bırakması ve siyasete adapte olması artık ulusal Şii projesi kapsamında Yemen'de de Lübnan'da da başka yerlerde de bu projeleri göreceğiz.
Hı hı.
Daha iddialı bir şey söyleyeyim. Bu direniş ekseni olarak adlandırdığı, görkemli bir şekilde propagandasını yaptığı İran'ın bu direniş ekseni çağı sona erdi. 2 gün önce ve artık çünkü İran bunu kurarken İsrail herhangi bir saldırıda bulunduğu zaman eş zamanlı olarak Suriye, Irak, Yemen, Lübnan'ın bir anda topyekün cevap vereceğini hayal etmişti. Ama geldiğimiz nokta birbirinden kopuk, birbirinden habersiz, kimin ne yaptığı belli olmayan bir ortada milis sürüsü var. Ama gördüğümüz kadarıyla ne Kasım Süleymaniye'nin ölümünden sonra ne Nasrallah'ın ölümünden sonra tek parça bir yapı olarak İran'ın isteklerini ya da taleplerini sahada yerine getiremedi. Ve giderek de güç kaybediyorlar ve sıra zaten Lübnan Hizbullah'dan sonra başka milis güçlerine gelecek.
Dolayısıyla artık milis güçler zayıflayacak bölgede diyorsunuz, İran destekli.
Şimdi sizin aslında tahmin ettiğim, geçmek istediğiniz yere de bağlantı olsun.
Bunu şu domino etkisini mi konuşalım?
Evet, İsrail, evet,
Domino etkisi videosunu verelim arkadaşlar. Dün akşam programda da verdik biz, onu bir gösterelim.
tabii,
İsrail ordusu bunu paylaştı. Biz tabii komuta kademesini söylüyoruz. Aslında bu çağrı cihazları meselesinden başlayarak işte tüm komuta kademesi etkisiz hale getirildi.
tabii.
Suikaste uğradı, hepsi öldürüldü. Şimdi bu videoyu paylaştı İsrail tarafı, İsrail ordusu. Videoda bütün bu komuta kademesi, yani diyor ki hepsini yıktık, geçtik, bitirdik.
Burada farklı bir şey var ama bakın.
Buyurun.
Burada öldürülenlerin hem görevlerine hem bulunduğu görev yaptığı ülkelere baktığınız zaman bu domino taşı şunu temsil eder İsrail mantığına göre. Lübnan'dan başlayan bu domino taşı etkisi yavaş yavaş Suriye'de hissedilmeye başlandı. Irak'ta hissedilmeye başlandı ve muhtemel boş olanlarda da Yemen'e kadar yayılacak bir bu size söylediğim direniş ekseni olarak İran'ın adlandırdığı dönemin sonu.
Burada bir soru işareti var.
Evet, işte buralarda şöyle dolduracağız. Bunun bir tanesini size A Haber'de ilk defa net olarak söyleyebilirim. Lübnan Hizbullah'ın sağda bir tane yaşayan komutanı kaldı. Ebu Ali Rıza.
Evet.
Bu güneyde Bedir Tugayları'nın komutanıydı. Fakat 20 Eylül'de İbrahim Akil, yani Hizbullah'ın özel kuvvetler gücü, Rıdvan gücünün komutanı El Akil'in öldürülmesi sonrası Rıdvan gücünün başına getirildi. Şimdi bu gördüğünüz boşluktaki soru işareti olan Ebu Ali Rıza. Şu an Rıdvan gücünün başında. Bunun soru işareti olmasının sebeplerinden bir tanesi yaklaşık 60 yaşında ve bugüne kadar hiçbir şekilde fotoğraf vermedi. İsrail'in kayıtlarına baktığınız zaman da herhangi bir fotoğrafı yok. Çünkü her zaman yüzünü kefiyeyle ya da işte taktik bir giysiyle ya da örtüyle kapatarak her zaman bu şekilde dolaştığı için yüzünü gören de pek yok. Ama İsrail'in sıradaki ve Lübnan Hizbullah'ın da son hedefi Ebu Ali Rıza. Yani Rıdvan gücünün 20 Eylül'den sonra atanan komutanı olacak. Bu da Lübnan Hizbullah'ın sağ komuta kademesinin son yaşayan kişisini İsrail açısından ortadan kaldırması manasına gelecek.
Yani Lübnan'ın Hizbullah'ın başı gidecek diyorsunuz.
Son yaşayan komutanı gidecek. Yani artık yaşayan bir komutanı kalmayacak. Bakın ilginçtir. Lübnan Hizbullah normalde ölü sayılarını düşük açıklar. Orta Doğu'da gelenektir, düşük açıklanır. Ama bir şekilde gecikmeyle de olsa bu ölüler açıklanır. İşte vefat ilanı gibi düşünün. Lübnan Hizbullah ilk defa tarihinde 3 gündür şu A Haber'de izlediğiniz işte şu öldürüldü, suikaste uğradı, bombalandı vesaire haberleri 3 gündür Lübnan Hizbullah tarafından duyurulamıyor. Duyurulmuyor. Yani ölü listesi 3 gündür Lübnan Hizbullah'ın güncellenemiyor ve duyurulamıyor. Buradan artık örgütün organizasyon yapısının çökme aşamasında darbe aldığını açıkça söyleyebilirim. İlk defa Lübnan Hizbullah'ın ölüleri vefat ilanı şeklinde 3 gündür yayınlanmıyor. Bu ilk defa oluyor. O kadar üst düzey komutanı öldürüldü. Mesela bu size bahsettiğim Ebu Ali Rıza dediğimde Hizbullah'ın 3.
Bu kadar da
kuşak komutanlarından.
Yani kıdemli ama üçüncü kuşak son komutanı, artık o da öldürüldüğü zaman Lübnan Hizbullah'ın askeri kanadı vesairesi tamamen bitmiş olacak.
O kadar insan komutan kalmadı diyorsunuz.
Bunların yerine atama yapmanız için şimdi şöyle bir durum var. Örneğin Hasan Nasrallah öldürüldükten sonra normalde bir şuranın, 7 kişilik şuranın toplanması gerekiyor. Ve 3 yıllığına Hasan Nasrallah'ın da görev süresi uzatılmıştı. Ama 3 yıllığına bir genel sekreter seçilmesi gerekiyor. İki isim var. Evet, Naim Kasım var. Safiyüddin var. Hişam Safiyüddin var. Bu Naim Kasım dediğim Nasrallah'ın zaten yardımcısıydı. Şimdi burada ilginç olan nokta, hazır ona da değineyim. Lübnan Hizbullah'ında bir Meşhed ekolü vardır. Yani buraya atanan bütün kişiler Meşhed kenti ekolündendir. Ama bu isimler arasında Kum kentinden de belki ilk defa bir işte dediğim gibi Naim Kasım ya da Hişam Safiüddin arasında gidip geliyor. Fakat burada kamuoyunun bilmediği bir mesele var ki bu 7 kişilik şura İsrail bombardımanlarına rağmen nerede toplanacak, nasıl toplanacak bu bilinmiyor. Ama tüzük gereği Lübnan Hizbullah'ında olası bir anlaşmazlıkta İran dini lideri Hamaney'in bir oy hakkı var. Yani bir anlaşmazlık. Örneğin siz de demeyeyim, ben de demeyeyim, ne diyeyim? Buradaki bir kişiyi Lübnan Hizbullah'ın başına getireceğiz ama bir kararsızlık var. Bu İran dini liderinin, rehberinin önüne gittiği zaman biz kararsız kaldık.
Hamaney ne derse oluyor.
İki kişi arasında örneğin Naim Kasım'la Hişam Safiüddin arasında kayıtsız, yani yapamadık, ne yapalım dendiği zaman Hamaney'in işaret edeceği isim Lübnan Hizbullah'ın başına geçiyor. Burada Iraklı bir askeri komutan da geçirilebilir. Bunu da söyleyeyim. Herkes bu iki kişinin ismini zikrediyor ama neticede askeri bir komutan da atanabilir. Bu İran'ın başka bir siyaseti Lübnan için geliştirdiğini söyleyebiliriz. Ve lakin şunu şöyle benzeteyim. Bu domino taşları şundan önemli. İsrail propagandalarına baktığınız zaman bir ahtapot sürekli resmedilir. Nasrallah bunun kafasıydı. Bunun kolları Yemen olarak, Irak olarak, Suriye olarak tasvir edilirdi. Lübnan olarak tasvir edilirdi. Şu an bu kollar, ahtapotun kolları İsrail mantığına baktığınız zaman yavaş yavaş kopartılıyor, kısaltıldı. Ama Nasrallah'ın ölümüyle ahtapotun kafası kesilmiş oldu.
Kısa bir şey sorayım. Bu domino taşları paylaşılınca acaba Hamaney mi diye soruldu. Böyle bir şey yok diyorsunuz benim.
Hayır, hayır.
Hamaney hedefte değil.
İran Hamaney zaten müzakereyi istemeseydi Batı'yla bu şekilde siyasetin değişeceğini zaten Pezeşkiyan'ın seçilmesiyle beraber tabii ki yani burada ben Yani İran pek çok demokratik bir ülke diyemeyeceğimiz bir ülke.
Her şey en baştan belliydi.
Adayların nasıl belirlendiğini de biliyoruz. Yani dini rehberin gönlünü de hoş tutacak. İşte İran'ın kendi itikadına, görüşüne, ideolojisine uygun adayların belirlenip kamuoyuna çıkartıldığını biliyoruz. Zaten Cumhurbaşkanı olarak işaret edildiğini Hamaney'in biliyorduk, Pezeşkiyan'ı. Neden? Çünkü reformist olarak İran siyasetinde bilinen, Batı ile müzakereyi, Amerika Birleşik Devletleri ile oturup konuşulması gerektiğini savunan bir kişi.
Evet.
Şimdi siz bunları İran dini rehberi Ali Hamaney'in görüşleriyle paralel olmadan İran'da açıklayamazsınız bile.
Mümkün değil.
Evet. Dış politikayı Ali Hamaney belirler. Şu an Pezeşkiyan da Ali Hamaney'in dış politika vizyonunu dillendiriyor. Farklı bir şey yok. Yani Hamaney çok şahin de Pezeşkiyan ısrarla Batı...
Çok yenilikçi gibi bir durum yok.
Hayır, hiç alakası yok. Ali Hamaney dış politikada ne derse o olur. Ondan onaysız Pezeşkiyan'ın ne Fransa ile nükleer müzakereler için nabız tutma görüşmelerine başlaması ya da başka bir şey mümkün değildir. Dış siyaset Ali Hamaney'in ağzından çıkar. Pezeşkiyan sadece Cumhurbaşkanı olarak uygular. Cumhurbaşkanı orada farklı. Bizim farklı algılıyoruz biz. Yani Cumhurbaşkanı politikalar uygular, imza atar, işte kararnameler çıkartır, görevlendirir. Hayır. Ali Hamaney ne derse Pezeşkiyan onun İran'da ve dış politikada uygulayıcısıdır.
Peki.
İç siyasette de Hamaney'in dediklerinin denetleyicisidir.
Çok güzel anlattınız Mete Bey. Ben size söylediklerinizden de özet olarak şunu anlıyorum. Daha zayıf bir Hizbullah bundan sonra ve daha zayıf vekil güçler olabilir diyorsunuz Orta Doğu'da. Şimdi buradan şuradan devam edeceğim. Netanyahu'nun açtığı Birleşmiş Milletler'deki o haritalarla biraz onu bir konuşalım.
Evet.
Şu yeşil ve siyah bölgeler lanet ve lütuf olarak kendilerinin tanımladığı.
Evet.
Netanyahu'nun işte ben savaştayım, benim ülkem savaşta, Orta Doğu'da önüme ne çıkarsa artık ezer geçerim, beni de kimse durduramaz. Ben aslında buraya gelmeyecektim ama savaşta olan bir ülkenin başbakanı olarak burada bana atılan iftiralara cevap vermeye geldim dedi açık açık. Sonrasında bu haritaları gösterdi. Bu haritalarda yeşille gösterilen yerler İsrail'e dost ülkeler: Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan. Ama bir siyahla gösterilen noktalar işte Suriye, Irak, İran, Yemen, bunları lanetlenmiş yerler olarak anlatıyor. Ya da böyle bir inanış var. İşte bunu biraz daha böyle açarsak vaat edilmiş topraklara kadar gidiyor konu. Burayı biraz anlatmanızı isteyeyim. İsrail'in buradaki projesi Hindistan'dan alıp İsrail'i bir ticaret merkezi yapıp bütün Asya'nın zenginliğini İsrail üzerinden Avrupa'ya taşımak gibi de okunuyor. Buyurun.
Yani zaten Amerika Birleşik Devletleri eliyle bu projenin aylar öncesinde geçtiğimiz yıllarda bir açıklanması olmuştu.
Bir proje vardı. Hindistan üzerinden bir ticaret yoluyla İsrail'le barışık olan ülkelerle beraber Akdeniz'e, Akdeniz'den de Avrupa'ya taşınması yönünde bir proje zaten vardı. Anladığımız kadarıyla bu Türkiye'nin Irak'la kalkınma yolu projesine bir şekilde rakip olacak bir planlama içerisinde. Bu sadece İsrail'in bir projesi de değil ayrıca. Amerika Birleşik Devletleri'nin de desteklediği bir proje.
Amerika'nın da desteklediği.
Lakin uygulanabilir mi? Açıkçası pek de sanmıyorum. Ama gene de Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail arasında hala kara taşımacılığının devam ettiğini varsaydığımız zaman buradan da Arap Emirlikleri'nden Hayfa'ya kadar bir karayolunun ya da demir yolunun inşaatı projesi zaten vardı. Bu muhtemelen olacak. Ama burada farklı bir okuma yapmak gerekiyor. Burada siyah gördüğünüz yerler hem İran'ın desteklediği milis güçlerinin bulunduğu, İran silahlarının olduğu ve aynı zamanda da İsrail dostu olmayan, dostu da demeyelim ne diyelim barışık, İsrail'le varlığıyla barışık olmayan ülkeleri işaret ediyor. Burada aslında Netanyahu'nun, benim düşüncem, aslında bu siyahla olan ülkelere karşı adı konmamış bir koalisyon gücünün, bir ittifakın da bir imajını göstermiş oldu. Yani burada önümüzdeki yıllarda içinde Mısır'ın, Suudi Arabistan'ın, Sudan'ın, Ürdün'ün olduğu, Sudan'a dikkatinizi çekiyorum, Kızıldeniz ve Sudan'da şu parantezi de açayım, televizyonlarda pek anlatılmayacak ama Sudan'da uzun yıllardır Hartum'u, yaklaşık 1,5-2 yıldır Hartum'u, başkent Hartum'u ele geçiren hızlı destek kuvvetleri, paramiliter güçler vardı.
Evet.
Ve Sudan ordusu 4-5 gün öncesinde başkent Hartum'u geri almak için hava bombardımanlarıyla desteklenen bir kara operasyonuna başladı. Ve muhtemelen başkent Hartum'u da alacak. Şimdi Sudan'da bu gelişmeleri birlikte okuduğumuz zaman Sudan Kızıldeniz ve buranın da güvenli olması için yakında Somali'yi de konuşmaya başlayacağız. Türkiye'nin arabulucu olduğu Somali, Etiyopya hattı var. Buraları da konuşmaya başlayacağız. Mısır'ın Somali'ye çok ciddi bir askeri yığınağı var. Burası da hareketlenecek. Ama bu harita şöyle anlamlanıyor. Önümüzdeki dönemde Amerika Birleşik Devletleri eliyle yeni yönetime kim gelirse gelsin, bütün bu bölgedeki ülkelerin İsrail'le tırnak içerisinde bir şekilde normalleşmesi istenecek. Bu Netanyahu'lu bir İsrail olabilir, Netanyahu'suz da bir İsrail olabilir. Bunu bilmem. Ama burada çizilen hattı bu şekilde okumak gerekiyor. Yani burada artık sırada iddialı olabilir ama yapacak bir şey yok. Sırada Yemen'de başta iki tane liman, Sana havalimanı olmak üzere aynı burada olduğu gibi İsrail'in Yemen'de de Husilerin belini kıracak şekilde bir hava harekatı düzenlemesi olası. İşin daha ilginç tarafı burada Suudi Arabistan'ın da bir şekilde bu Husilerle bir barış anlaşması imzalaması meselesi vardı. Husilere de siyasi bir takım vaatlerle silah bıraktırma yoluna da gidebilirler. Politikaya döndürme, siyasi parti olarak devam etmeleri yönünde. Bu da unutulmasın.
Masaya oturabilirler diyor.
Masaya oturabilir. Zaten bir anlaşma vardı. Suudi Arabistan masaya oturtmuştu. İran bozdu gene. Burada Arap Emirlikleri de var çünkü işin içinde. Ama Irak ve Suriye'ye geldiğimiz zaman Irak kesinlikle hedef alınacak İsrail tarafından. Güney bölgesi, Babil bölgesi, Şii milislerin karargahlarının olduğu bölge ve Suriye'de Deir ez-Zor'u ben 2 gün önce A Haber'de söylemiştim. Bir kez daha söyleyeyim. Bediye Çölü orta tarafta. Çünkü artık bombalandığı için bu bölgeyi kullanmıyor. Şurası Bediye Çölü ve Deir ez-Zor tarafına İsrail kimliği belirsiz insansız hava araçları ya da savaş uçaklarıyla ağır bombardımanlar düzenleyecek. Yani geldiğimiz nokta bu milisler çağı olarak bildiğimiz çağ sona eriyor. Ha burada şunu söyleyebilirsiniz. Uluslararası hukuk ihlali var vesaire vesaire ve bir sürü şey söyleyebiliriz. İsrail saldırganlığı ama neticede önümüzdeki günlerde şöyle bir tablo çıkacak. Gerçekçi olmak gerekiyor. Lübnan'da 5 ila 8 kilometre İsrail'in Lübnan topraklarında oluşturduğu bir tampon bölge ya da askerden arındırılmış bölge ve Lübnan ordusunun oraya konuşlandığını göreceğiz. Çünkü bu herkes işgali konuşuyor. Benim de beklentim o yönde ama şu da unutulmasın. İsrail bunu oraya Lübnan ordusunun güçlendirilmiş bir Lübnan ordusunun ya da Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün güçlendirilmiş, sayısı artırılmış, askeri kapasitesi daha yüksek. Böyle bir durumda dahi Güney Lübnan'a konuşlandırılsa dahi ben 5 ila 8 kilometre orada bir bölge oluşturacağını düşünüyorum. İşgal edecek. Eli de kulağında, onu da söyleyeyim. Hatta bazı yerlerde girildiğine dair bilgim var ama teyit edemediğim için bunu bir iddia olarak kabul etsin izleyicilerimiz. Ama İsrail ordusunun Lübnan'da bazı yerlere sızma yaparak stratejik bazı yerleri Lübnan Hizbullah'ından aldığını ve kontrolü sağladığına dair bilgiler var. Ama şu an için net sahadan teyit edemiyoruz. Çatışma bölgesi. Edince de tekrar paylaşırım. Ama gene Mısır sınırında Camp David Anlaşması çöpe atıldı. Bu Philadelphia ekseni ya da Selahattin ekseni olarak bilinen eksen. Burada da 1978 Camp David Anlaşması'nın yenilenmesini istiyor. Lübnan sınırının tekrar yenilenmesi isteniyor İsrail tarafından. Burada Akdeniz meselesi unutulmasın. Akdeniz'de de münhasır ekonomik bölge ve Lübnan'la olan deniz sınırının İsrail yeniden çizilmesini istiyor. Ürdün 1994 Akabe Anlaşması var. Burada da bir tampon bölge oluşturmak istiyor. Sırada Ürdün sınırı da karışacak. Yani İsrail'in etrafında Bir tampon bölgelerin oluşturduğu yeni güvenlik garantilerini aldığı bir gerçeklik yaratmaya çalışıyor İsrail. Ama şunu da son cümle olarak söyleyeyim. Bu haritalarda en can alıcı nokta ve uluslararası kamuoyunun gerçekten çok sert tepki göstermesi gereken Gazze ve Batı Şeria'nın bir Filistin içerisinde, bırakın Filistin'i yeşile boyamış İsrail toprakları içerisinde gösterilmesi.
Filistin tamamen. Evet.
Uluslararası kamuoyu Birleşmiş Milletler kürsüsünde bu haritaların gösterilmesi de ayrıca Birleşmiş Milletler adına utanç verici, rezalet, rezillik.
Çok teşekkür ediyorum Mete Bey, değerlendirmeleriniz için, geldiğiniz için, kıymetli bilgiler için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.